Programa giriş yapıp, ürün kayıt sayfasına gelelim. Bu bölümdeki konumuz, sayımları yapılmış ve sonuçları sisteme aktarılmış olan sayım raporlarının görüntüye getirilmesidir. Bunun için sayım raporları butonunu tıklıyorum. Dosyasında yapılmış sayım raporları bulunan personel listesi görüntüye gelecektir. Listeden istenilen isim tıklandığında o isme ait raporlar sondan geriye doğru sıralanmış olarak listelenecektir. Buradan istenilen tarihli satır tıklanarak rapor görüntülenecektir. Bu şekilde sayımı yapılmış bütün raporları görüntüye getirebilir ve gerekli işlemleri yapabiliriz. Bu bölümün anlatımını burada sonlandırıyorum.